Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda abime çok küçükken alınan ama abimin kullanmadığı kemanı inceleyeceğiz. Kutusu bayağı büyük. Acaba içindeki de öyle mi? Çok merak ediyorum. Hazırsanız açalım. Keman galiba bunun altında. Keman beklediğimden daha küçük çıktı. Ben böyle kutusu büyük olduğu için keman şöyle büyük sanıyordum ama değilmiş. Yayı da burada. Kutusunu açalım hemen. Çalışıyor mu acaba? Bakalım ya. Buradan tutuluyor herhalde. İlk kez keman çalacağım ben de. Akorları biliyorum birazcık. Akorlar çalışıyor gibi. Of. Videoyu fazla uzatmak istemiyorum. Biraz tozlanmış ama sileceğim. İnşallah dayanır. Videoyu fazla uzatmak istemiyorum. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.